Böyle duralım. Aşkım.
Aşkım. Oh, sonunda bitti. O kadar çok özledim ki seni.
Ben de seni aşkım.
Beğendin mi sürprizimi?
Çok beğendim. Sen otobüsün saatini kimseye söyleme deyince bir şeyler olacağını anlamıştım ama bu kadarını beklemiyordum.
Annemler öğleden sonra gelecek dedim. Kendimize iki saatçik çaldım. Ne yapayım ben herkesin içinde sana kavuşmak istemedim. O kadar çok özledim ki seni.
Ben de senin sevgilim.
Yukarıda herkes araları sana yemek yapıyor bir görsen. Ben de okula gidiyorum diye kaçtım. Otobüsün gelmesine yarım saat kalmış. Ben geç kalmayayım gideyim.
Gene burnun uzuyor Pinokyo.
Ama bu sefer senin için aşkım. Hem de hiç pişman değilim ki. Ben şimdi gideyim, sen yarım saat sonra arkamdan gelirsin.
Gitme. Daha yarım saatimiz varmış. Gitme.
Barış! Oğlum! Ay! Ah, oğlum!
Yalnızlığa dalsam da, tek başıma kalıp yansam da, sözlerim yarım kalsa da, çünkü ben benden alıp kaçsan da, yalanlarına göz yumsam da, yine de sevgim solmazsa, çünkü ben ben böyleyim.
Konuşup konuşup dursam da, bir gün sus pus olsam da, bazen surat assam da, çünkü ben hayatından çıksam da, sevmiyormuş gibi yapsam da, aslında aşık olsam da, çünkü ben, ben böyleyim. Sonunda yok olsam, kalbime zincir vursam, yine de özgür olsam, ben böyleyim, ben böyleyim.
İpek bacım şuraya girsek ya. Romeo şuraya girelim hadi.
Anne, buraya girelim.
Olur oğlum.
Özgür ben hiçbirini istemiyorum.
Tamam biz geliyoruz. Bak içeri girelim. E, beğenmezsen almazsın, zorla aldıracak değiller ya.
Bak canım benim, biliyorum çok sıkıldın. Ama şunları alalım bitsin, tamam mı? Hadi.
Hadi.
İyi günler. Biz nişan yapacağız da şöyle gecelik iç çamaşır takımlarınıza bir bakalım.
Nasıl bir şey isterdiniz?
Ha işte nişan bohçasına konacak türden.
Şöyle fistolu, dantelli mantelli olsun.
Ay olur mu Kehriban Hanım? Ben Fransız dantelli istiyorum.
Serpil teyzeciğim, e, İpek'e de soralım mı? Hani o giyecek ya.
Hayatım sen nasıl bir şey istersin?
Bence bunların hiçbirine gerek yok ama.
Ay olur mu kızım? Adettendir tabii ki alınacak böyle şeyler.
Tabii ya. Her gün mü gelin oluyorsun? Almayacaksak niye geldik biz buraya?
Zorladığınız için olabilir mi?
Yok, bu çok sade. Ay işte bak bu çok güzelmiş.
Hı. Serpil teyze ben öyle dantelli şeyler falan giymem, alışık değilim.
Giye giye alışırsın.
Pazen don almayacağız herhalde. Bir evin bir kızısın. Her şeyin en güzeli olacak.
Hanım, Melek eve geçiyormuş. Daha yapılacak bir sürü işimiz var. Hele bitsin şu işler. Sonra içeriz yorgunluk çayını.
Hayatım ne olduğunu anlatsana.
Aşkım çok sinirlendim ya.
Ya oğlum hadi senize.
Ee, anne, siz gidin biz İpek'le yüzükleri alacağız.
Aa, tabii ya onu unuttuk. E, neyse canım şuradan bir kuyumcuya giriverelim hemen.
Yok, e, siz gidin. Yoruldunuz zaten. Biz hallederiz.
Tamam evladım, tamam. Nallı da sizle gelsin o zaman.
Ee, olur komutanım, ben kalırım onlarla.
Gecikmeyin.
Durun bakayım siz, durun durun durun. Ver bakayım sen onları bana. Sen de ver. Evet, arkadaşlarımız buraya kadarmış gençler. Siz şimdi biraz baş başa kalın.
Ay Özgür çok sağ ol ya. Bir ara sürekli koloni halinde gezeceğiz sandım.
Juliet'imize iyi bak Romeo, kafanı kırarım. Hadi bay bay.
Sağ ol.
Gel bakalım.
Ya bir görsen sanki otuz yaşında kokona kadınmışım gibi. Hepsi dantelli birbirinden kötü.
Aşkım beğenmezsen giymezsin. Ya bu kadar üzülmenin alemi yok ki. Beni ne giydiğin ilgilendirmiyor, içindeki ilgilendiriyor.
Hiç şakanın sırası değil hayatım. Ya beni bir başıma bıraktın gittin orada. Ben benimle olacaksın diye çağırdım seni. Ya sesimi bile çıkaramadım. Hoş benim fikrimi soran da olmadı zaten.
İpek, bak iç çamaşırlarına bakıyordunuz, sıkıldım. Hem Şener'le konuşmam gerekiyordu, çıktım aradım.
Ya Şener'le konuşmanın tam sırasıydı Barış yani. Beni orada bir başıma bıraktın gittin.
Güzelim, sanki düşman hattında kalmış gibi konuşuyorsun. Ya kadının tek gelinisin, özenmiş işte, ne var bunda?
Bak ben en başından beri söyledim alışverişe çıkmayalım diye. Ya madem çıktık bari benim istediklerimi alsaydık. Ama yok sırf annenin istediklerini aldık. Sanki o giyecek ya. Bak bu kadar karışmaya hakkı yok.
Senin annenin de hayatımızı nasıl kazanacağımıza karışmaya hakkı yok. Ama ben bunu söyleyince idare et diyorsun hemen. Bak, ben o sınava girmeyeceğimi söyledim. Ama sen hala annenle konuşmamışsın. Yemekte yine aynı konuyu açtı gördüğün gibi.
Hayatım konuşacaktım ama.
Bunun aması maması kalmadı İpek. Ben hayır dedikçe annen üstüme geliyor. O istiyor diye ben hayallerimden vazgeçecek değilim.
Sevgilim sırf annem için girsem yani ama kazanamasam. Ya annemin de ısrar edecek bir şey kalmasa.
İpek, saçmalama. Ben yalan malan söyleyemem.
Ya bu yalan sayılmaz ki. Bak ben de annen istiyor diye onları tamam dedim ama giymeyeceğim onları. Ya annemi idare etsen ölür müsün?
Kıyasladığın şeye bakar mısın İpek? Bak, ben yalandan da olsa bu sınava girmeyeceğim. Sen de annenle konuşsan iyi olur hemen.
Tamam konuşacağım ama önce yüzükleri bir takalım. Dediğin kuyumcu burası mı?
Evet. Merhaba. Biz nişan yüzüğü sipariş vermiştik. Ee, arayacaktı arkadaşım. Barış Üstündağ.
Yüzüklerimiz hazır.
Aşkım inanmıyorum sana. Ne ara sipariş verdin?
Askerde yan gelip yatmadık herhalde.
<laughs> Bu çok güzel olmuş.
Sıradan olmaması için çok uğraştım.
Değmiş zaten. En azından yüzüklerimiz istediğimiz gibi olsun değil mi? Ya inanmıyorum. Biz şimdi gerçekten nişanlanacak mıyız?
Sanırım öyle.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni canım benim.
Törene gerek yok demiştik ama bence böylesi çok güzel oldu.
Hı hı.
Pasta da çok güzeldi. Özgür'e teşekkür ettim ama Esin olmayınca...
Masalı almaya gitmişti ya.
Erkan Hoca neden almadı? Ee, yetti be! Yok mudur diyen ya? Sabahtan beri pat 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 beynimin etini yediler ya.
Aşkım, onlar çocuk tabii ki de oynayacaklar.
Ya gitsinler parkta oynasınlar, sokakta oynasınlar, nerede oynarlarsa oynasınlar. Tepemde tak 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 tak. Çocuk mucuk değil bunlar, canavar ya. Sen bana bir şey söyleyecektin. Böyle suratın şey olduğuna göre can sıkıcı bir şey.
Annem dün olanları anlattı.
Hiç şaşırmadım. Ben sana söylemedim üzülme diye.
Aşkım sana çok kırılmış. Çok sert çıkışmışsın.
Yo, hiç de değil. Aksine çok sakindim. Hem de insanların içinde benimle dalga geçmesine rağmen.
Hayatım o sadece bizim iyiliğimizi düşünüyor.
Tehditler savurarak mı?
Abartma Barış.
Ya abarttığın falan yok. Yüzükleri istedi, var mı ötesi?
Tamam, o da biraz sert çıkışmış sana. Bak benim de canımı sıkan şeyler oluyor ama ben senin gibi tartışmıyorum. Hem onlar bizden büyük. Ne olur biraz anlayışlı davransak.
Buraya anneni savunmaya mı geldin?
Ne alakası var? Ben sadece onun neye kızdığını biliyorum. Sana da hak veriyorum. Ama ben ikinizin arasında kalmaktan çok yoruldum, anlıyor musun?
O zaman söyleyeceksin annene. Bizim hayatımıza karışmayacak. Sen de arada falan kalmayacaksın.
Tamam ya. Yine herkes kendi bildiğini okuyor. Kimse bir adım geri çekilmiyor. Süpersiniz.
Haklı olduğum bir konuda neden geri adım atayım ki?
Tamam Barış'cığım. Ben bu konuyu daha fazla konuşmak istemiyorum. Bana formumu verir misin?
Neden?
Çünkü sınava gireceğim.
İnanmıyorum ya. Neyle tehdit etti seni?
Saçmalama Barış. Ben düşündüm ve geleceğimiz için bunun doğru olduğuna karar verdim.
Allah Allah. Bu ani değişikliğin sebebini sorabilir miyim?
Çünkü senin aksine ben annemin tecrübelerine güveniyorum. Hem denemekten ne olur ki? E senden de bunu istemiştim ama bakıyorum ki senin hiç niyetin yok.
Yapma böyle aşkım.
Ya ne olur benim için şu sınava girsen. Senden kazanmanı falan istemiyorum ki. Sadece gir. Çok mu zor? Hem anneme de denedik ama olmadı deriz. Ben de böyle üzülmem.
Tamam hayatım. Sen benim formu da doldurur verirsin. Tarihleri de öğrenirsin.
Gerçekten girecek misin sınava?
Hı hı. Ben sana kıyamam. Ya bana böyle baskıyla, zorla bir şeyler yaptırınca köpürüyorum. Ama seni üzemem. Biliyorsun. Hı?
Teşekkür ederim sevgilim.
Al bakalım.
Serpil Sultan mı? E nerede bu aşk böcekleri, çıkmayacaklar mı?
Birazdan çıkarlar. Ama nereye gideceklerini bilemiyorum artık.
Allah. Aşk böcekleri! Bak ben burada var ya ağaç oldum. Bildiğim filizlendim. Hadi çıkmıyor musunuz? Hadi.
Anne, biz çıkıyoruz.
Ya Serpil teyzeciğim ben sizi uğurlamaya gelemeyeceğim. Öğleden sonra dersim vardı.
Önemli değil. Zahmet etme zaten. Siz işinize bakın.
Ee, öpeyim o zaman. İyi yolculuklar size.
Sağ ol kızım.
Geç canım.
Sen baksana bana biraz.
Biz dışarıda bekleyelim mi? Bekleyelim.
Ne oldu anne ya? İpeğin yüzüne kapattın kapıyı.
Bırak şimdi kapıyı. Neler oluyor onu söylesen bana.
Böyle davrandığına göre geçerli bir açıklaman olmalı.
Barış, demin tiyatro kuruyordunuz. Şimdi sınava gireceğini duyuyorum. Fikirlerinden ne kadar çabuk vazgeçiyorsun sen?
Sen kapıyı mı dinliyordun?
Saçmalama. Çay getirdiğimde duydum. Ama bu kadar kızdığına göre yanlış duymamışım demek ki. Niye bu kadar pasif davranıyorsun oğlum? Analı kızlı almışlar seni aralarına, istediklerini yaptırıyorlar. Farkında değil misin? Ay bu şimdi böyleyse evlenince neler olabileceğini düşünemiyorum bile.
Anne, bak zaten sinirliyim. Bir de üstüme gelme. Bak sen bana güven. Ben ne yaptığımı biliyorum, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Aşkım?
Ha? Ya geldin mi?
E, ne oldu? Telefonda öyle hemen gel deyince merak ettim ben. Masal da mı burada?
Hı. Benim sana bir şey söylemem gerek. Masal sen burada oynamaya devam et. Biz şurada oturuyoruz, tamam mı? Kay. Ben de öğrenince çok şaşırdım. Ne düşüneceğimi, ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ama bir karar vermeden önce seninle konuşmak istedim. Gerçi sen ne tepki verirsin bilmiyorum ama.
Aşkım, ben söylediklerinden bir şey anlamıyorum. Ne oldu?
Masal! Bir şey yok değil mi? Tamam, hadi devam et.
Vallahi keşke baş başa kalsaydık. Ben hiç hoşlanmıyorum bu çocuk bakıcılığından.
Bir de hayatım o herhangi bir çocuk değil ki o Masal.
E ama yine de çocuk. Öyle değil mi? Neyse sen bana ne diyecektin?
Ee, ben bugün Erkan Hoca'yı içerken gördüm.
Nasıl yani?
Hem de okulda. Yanımda Eylül Hoca da vardı. Erkan Hoca'yı yarın kurula veriyor. Ve benimle şahitlik yapmamı istiyor. Ne kadar zor değil mi? Esin onu mutlu etmek için uğraşıyor. Ama her şey bir anda alt üst olabiliyor. Yine de hepsine değer değil mi aşkım?
Kim? Çocuk mu?
Evet. Bence onlar dünyanın en güzel hediyesi. Sence de öyle değil mi?
Vallahi kusura bakma hayatım. Ama ben sana bu konuda katılmıyorum.
Neden? Sen çocukları sevmiyor musun?
Seviyorum ama uzaktan. Ya bak şuraya geldiğimizden beri masalın peşinde koşmaktan iki satır konuşamadık. Ya, düşünsene bizim çocuğumuz olduğunu. Vallahi kabus. Bu tatlı cadılar insanın hayatını öyle bir ele geçirir ki farkına bile varmazsın. Aman neyse canım.
<sighs> Konu nereden nereye geldi? Bak, sen şimdi o kurula çıkıp ifadeyi vermelisin. Yani tamam, Eylül Hoca'nın derdi okul mokul değil. Ama bak, burada sen kendini düşünmelisin. Eylül Hoca sana bir takarsa mezun etmez, biliyorsun. E zaten kendi de bunu söylemiş.
Ya iyi de Erkan Hoca Masal'ın babası. Eğer bu olay ortaya çıkarsa işsiz kalır. Hayatı alt üst olur. Bu da en çok Masal'ı etkiler.
Aşkım, bu Erkan Hoca'nın sorunu.
Sen bu kadar soğukkanlı bakabiliyorsun olaya ama... Ya şuna baksana. Ben ona nasıl kıyabilirim ki?
Gel buraya, gel. Hoppa hoppa, geç bakalım.
Gel bakalım. Yemeğe bize gelsene.
Yok, daha sabah annenle karşılaştık. Arası biraz soğusun, sonra gelirim.
Neden? Ne oldu ki?
Vallahi sınava gireceğimi öğrenmiş. Artık nereden öğrendiyse. Bir ton laf geçirdi teşekkür ederken.
Kim söylemiş?
Yapma İpek, senden başka kim söyleyebilir ki?
Belki bizi gizli gizli dinleyen annen söylemiş olabilir.
Nereden çıktı şimdi bu?
Sabah biz odada konuşurken annem bizi dinliyordu Barış, gördüm.
Sen onu yanlış anlamışsındır.
Ya şimdi de sen mi anneni savunuyorsun?
Bak ben konunun senin annen benim anneme gelmesini istemiyorum. Bu konuyu kapatsak iyi olur, tamam?
Bence de. Görüşürüz.